Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de sıfat konusu. Tonguç, sıfatın var mı senin?
Hocam bana arkadaşlar sıfatsız diyorlar hocam.
Hayır evladım, senin sıfatın var. Sen zeki, akıllı, başarılı, çalışkan, dürüst, tatlı bir tavşansın Tonguç.
Ne kadar tatlı bir tavşan hocam.
Pardon, ne tavşanı Tonguç, sen bir insansın.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Şimdi burada bir tavşan çizmişler. Çok sevimli, çok güzel. Şimdi burada şunu yapacağız Tonguç. Birincisi, sıfatlar ikiye ayrılıyor. Bir, A niteleme sıfatları, B belirtme sıfatları. E peki biz bunları nasıl ayıracağız hocam? Şöyle ayırıyoruz. Niteleme sıfatları sadece nasıl sorusuyla bulunuyor Tonguç. Güzel, akıllı, beyaz. Bunlar niteleme sıfatı bak. Şu dikdörtgen.
Ama beyaz değil hocam, pembe tavşan bu.
Aa, yanlış yapmışız. Neyse, sıkıntı yok.
Aa.
Beyaz tavşan pembeleşmiş. Biraz herhalde seni görünce utancından kızardı.
Teşekkürler hocam.
Şimdi bu bir. Belirtme sıfatları ise şunlar Tonguç. Bak şu B niteleme sıfatı. Belgisiz niteleme şey pardon. B işaret sıfatları belirtme sıfatıdır. Belgisiz sıfatlar belirtme sıfatıdır. Soru sıfatları belirtme sıfatıdır. Sayı sıfatları belirtme sıfatıdır Tonguç. Demek ki önüne A yazdığım niteleme sıfatı nasıl sorusuyla bulunuyor.
Aa.
Önüne B harfi yazdığım sıfatlarda belirtme sıfatı. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Niteleme sıfatları var. Geriye kalanlar belirtme sıfatı diyebilir miyiz?
E çok rahat değil hocam.
Diyebiliriz.
Çok anlamsız.
İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları ve sayı sıfatları belirtme sıfatı. Peki bunları nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Varlıklara sorulan nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır Tonguç. Nasıl tavşan? Güzel tavşan. Nasıl tavşan? Akıllı tavşan. Nasıl tonguç? Mantıklı tonguç. Bunların hepsi niteleme sıfatı oluyor. Nasıl sorusu bulunuyor. İşaret sıfatları ise varlığı hangi sorusuna cevap veriyor. Mesela hangi...
Ha oradaki, ha oradaki kardeş diyorlar hocam.
O olmaz. O, önüne isim gelmek zorunda. Bak şu çok önemli Tonguç. Sıfatların yanında mutlaka bir isim ya da ismin yerine geçen zamir olmalı. Sıfat, kalp, isim Tonguç. Sevgiyle. Sevginin olmadığı yerde sen yoksun Tonguç.
Aa.
Bunu unutma.
Teşekkürler hocam.
Alper Hoca diyor yani sevgiyle öpüyorum sizi. Aynı bu şekilde sıfatlar da böyle oluyor.
Öpmeyin hocam beni ya.
<laughs> Seni öpmem zaten Tonguç. Şimdi bak burada şu çok önemli. Sıfatlar niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı ikiye ayrılıyor. Nasıl sorusuyla niteleme sıfatları bulunuyor. Hangi sorusuyla ve kaç sorularıyla da e, belirtme sıfatları bulunuyor. Hangi sorusuyla işaret sıfatını buluyoruz. Hangi tavşan? Şu tavşan. Hangi tavşan? Öteki tavşan. Hangi tavşan? Bu tavşan. Bu şekilde işaret. Bu biraz orangutan parmağı gibi oldu. Hangi tavşan böyle işaret ediyoruz. Belgisiz sıfatlar da yine hangi sorusuyla bulunuyor. Hangi tavşan? Her tavşan. Birkaç tavşan. İşte iki üç tavşan. Bak bir belirsizlik var.
Tavşancık.
Tavşan. Belirsizlik var. Bunlar da belgisiz sıfat. Sayı sıfatları ise kaç sorusuyla bulunuyor Tonguç. Kaç tavşan? İki tavşan. Kaç tavşan?
Kaç buradan, kaç buradan geliyorlar.
Üç tavşan. Kaçma kaçma dur dur. Kaç tavşan?
Pardon.
Üç tavşan. Kaçıncı tavşan? Birinci tavşan. Bunlar da sayı sıfatı.
Kaç tane?
Evet, kaç tane sayı sıfatı olur. Şimdi dolayısıyla biz
Hocam bir sürü demek sayı sıfatım hocam, bir sürü.
bir sürü belgisiz oluyor. Çünkü tam belirli değil. Anladın mı?
Aa, belli değil yani.
Soru sıfatları da varlığın anlamını soru yoluyla tamamlıyor. Nasıl tavşan, hangi tavşan, kaç tavşan, kaçıncı tavşan, neredeki tavşan. Bunların hepsi tavşan gibi söylüyorum değil mi Tonguç?
Ne güzel, ne tatlı söylüyorsunuz hocam.
Bak bunu unutmayacağız. Az önce de çizmiştik. Sıfat, kalp, isim. Buradan bir oku saplayıp çıkaracaksın Tonguç.
Bir aşk mı doğuyor?
Aynen, sıfatla isim arasında bir aşk var Tonguç. Nasıl çiçekler? Güzel çiçekler. Ama güzel oynuyor deseydi bu ne olurdu? Zarf olurdu. Aa bak bunu çok sorarlar.
Akıllı öğrenciler. Nasıl öğrenciler? Akıllı öğrenciler. Akıllı konuşuyor deseydi bu sıfat değil. Bunlar zarf olur Tonguç. Çünkü fiilin önüne gelmiş. O zaman buraya hemen başka bir aşkı daha vurgulayalım. Zarf, kalp, fiil.
Fiil.
Demek ki ikisi de ayrı dünyaların insanı. Sıfat isimlerle ilişki kuruyor.
Hocam biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Biz sizinle ders yapamayız.
Niye diyorsun evladım? Sen çok başarılı bir insansın.
Hocam ben çok Hocam ben çok varlıklıyım ama siz fakirsiniz hocam.
Tonguç kalp dersler diyebilir miyiz?
Ben size ders yapamam hocam. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız hocam.
Niye öyle düşünüyorsun? <laughs> Şimdi güzel çiçekler, akıllı öğrenciler, dürüst insanlar, boş oda.
He.
Hemen sana bir soru sorayım o zaman Tonguç. Boş odalar sıfat mı zarf mı?
E, hocam boş odalar bence sıfat.
Mükemmel.
Çünkü oda bir isimdir.
Peki Tonguç boş konuşuyor. Oradaki boş sıfat mı zarf mı?
Konuşmak bir fiil olduğu için zarftır.
Mükemmel bir zeka, sıra dışı bir beyin. Zarf, kalp, fiil. Bak buraya yazmışız. Güzel kokuyor, akıllı davrandı. Az önceki örnekler orada yan yana olacaktı, karşılaştıracaktık. Güzel kokuyor, akıllı davrandı, dürüst yaşadı, boş konuşuyor. Bunlar zarf oluyor.
Teşekkürler hocam.
Peki güzel kız sıfat mı zarf mı?
Güzel kız kız bir isim olduğu için e, adıl hocam. Pa- pardon sıfat.
Ne diyorsun oğlum? Sıfat, sıfat. Güzel kız sıfat, güzel kokuyor zarf. Şimdi alalım. Sıfatlar çekim eki almaz Tonguç. Alırsa ne olur biliyor musun? Adlaş ölürler.
Ölürler, ölürler, hasta olurlar.
Aynen öyle gidiyorlar bak.
Grip olurlar.
Şimdi burada soğuk havalar derken soğuk sözcüğü sıfat değil mi Tonguç? Bazı insanlar derken bazı sözcüğü sıfat değil mi? Soğuk havalarda bazı insanlar hastalanır. Şimdi nasıl havalar? Soğuk havalar. Nasıl insanlar? Bazı insanlar dedik ya. Buradaki sıfatların üstünde çekim eki yok. Bak soğumaktan soğuk yapım eki almış. Ama havalarda lerler çekim eki var. D daha bulunma hal eki var. Lerler çekim eki var. Şimdi bu çekim eklerini sıfatlara yüklüyorum. Soğuklarda bak ne oldu? Artık sıfat gitti. Bazıları ee, hastalanır.
Ha, ha, ha.
Tonguç niye hocanla böyle yapıyorsun?
Pardon hocam.
Harika bir insansın. Şimdi bak soğuklarda ba soğuklarda bazıları hastalanır. Bu cümlede sıfat var mı yanına yıldız koyduğum cümlede?
Hocam bence yok hocam.
Yok. Çünkü sıfat olabilmesi için bir aşk olması lazım Tonguç.
İsim yok.
Sıfat, kalp, isim olacak. Bir aşk olacak gibi sıfat olsun. E burada soğuk bir şeyle aşk yaşayamıyor ki ya da bazı.
Hocam aşk aşık olmadan nefes alamıyorum hocam ben.
Harika bir insansın. Aşk çocuğusun Tonguç sen. Çekim eki alan sıfatlar ad...
Burnu akmış. Ne pis herif bu ya. Ne pis herif bu ya.
Aynen ya. Rezil ha. Şunu kapatalım ya. Şöyle yapalım. Neyse kapatmamıza gerek yok.
Ay midem bulandı hocam ya.
Şimdi neyse sıkıntı yok. Çekim eki alan sıfat...
Ama adam üzgün ya.
Bak bunu yazmışız zaten. <laughs> Aynı. Çekim eki alan sıfatlar ad veya adıl olur. Soğuklarda bazı. O zaman bu ne oldu?
O yüzden hocam siz sakin olun.
Aynen.
<laughs>
Bu isim. <laughs> Bu da e, adıl oldu Tonguç. Buraya dikkat et. Bu isim bu adıl.
Allah Allah.
Hatta başka bir <laughs> çok ilginç.
Tesadüfe bak. <laughs>
Bak şimdi. Şöyle yazalım. Bir tane örnek verelim mesela. E, şu soruyu yaptım. Şimdi burada sıfat hangisi Tonguç? Şu sözcüğü değil mi?
Şu hocam.
Çekim ekini kim almış? Ee, soru sözcüğü almış.
İsim almış.
Evet. Şunu yaptım dersek bu cümlede artık sıfat var mı Tonguç?
Şunu yaptım dersek yok hocam.
Harikasın. Niye? Bu kelime çekim eki almış. Çekim eki alan kelime sıfatlıktan çıkar. Bu zamir oldu mesela.
İsimdir hocam o.
Ha.
Ha zamir mi? Ha.
Zamir oldu. Burada isim, yani isimleşti diğer bir değiş. Peki bazı sıfatlar çekim eki alabiliyor. Onu yazmış mıyız bakalım. Ha, onu yazmamış, hemen söyleyeyim. Bazı sıfatlar çekim eki alabiliyor. Nasıl biliyor musun? Çok az. Mesela güzelim elbise kirlendi. Burada nasıl elbise? Güzelim elbise derken şu im bir iyelik eki alıyor ama bu çok istisnai bir durum. Yani bir e, halk kullanım.
Canım benim olur mu hocam? Canım benim.
Yok, nasıl benim olmuyor.
Aa olmaz.
Sıfatlar nasıl sorusuna cevap vermeli. Bir sözcük hem niteleme hem belirtme sıfat alabilir. Bak bunu sınavda çıkartılmış. Bu çok çok önemli. Sınavlarda hep bunu sorarlar. İçeriye genç bir adam gir dediğimizde adam bir isim. Nasıl adam? Genç bir sıfat. Bir de bir sıfat. Genç niteleme sıfatı. Bir ise belgisiz sıfat. Yani belirtme sıfatı Tonguç. Buradaki bir belirsizlik anlamı kattığı için biz buna belirtme sıfatı diyoruz. Bir sabah sana döneceğim derken herhangi bir sabah anlamı olduğu için buradaki bir belgisiz sıfat oluyor. Sınıfta sadece bir kişi kalmış dersen buradaki bir bir sayı belirttiği için sayı sıfatı oluyor. Tonguç ile Berkant aynı yaşta dersen de bak onu yazalım şuraya. Tonguç ile Berkant Berkant bir yaştalar dediğimizde aynı yaştalar manasında Tonguç.
Bertu. Bir yaşlılar ne demek hocam?
Yani ikisi aynı yaştalar dersen buradaki bir de niteleme sıfatı oluyor. Demek ki her Evet, nasıl yaştalar?
Nasıl yaşlılar? Bir yaşlılar.
Bir yaştalar, aynı yaştalar. Demek ki her gördüğümüz sakallıya dede demiyoruz ve her gördüğümüz bire de aa bu kesin şu sıfattır demiyoruz. Sayı sıfatı olabilir, niteleme sıfatı olabilir, belgisiz sıfat olabilir veyahut da niteleme sıfatlarıyla beraber kullanıldığım zaman yine burada da belgisiz sıfat olabilir. Hocam burada sayı belirtmiyor mu? Hayır. Burada genç bir tane adam girdiğini söylemek istemiyor. Genç bir adam, yani herhangi bir adam girdi demek istiyor. Bunu Ö S Y M belgisiz sıfat olarak kabul ediyor. Sıfat ve ad tamlamalarını karıştırmayacağız Tonguç. Hatırlarsan sen yalnız bir vatandaştın ama tamlamalar bir çift oluşturuyordu. En az iki kelimeden oluşuyordu. Sıfat tamlamaları da en az iki kelimeden oluşuyor. Zaten bir cümlede sıfat varsa sıfat tamlaması da vardır. Çünkü sıfatın yanında mutlaka ne olması gerekiyordu? Bir isim olması gerekiyordu. Hani sıfatlar mutlaka bir aşk yaşaması gerekiyor diyorduk. Sıfatların yanında bir isim olacağı için mutlaka bir tamlama var diyebiliriz. Zor sınavlar sıfat tamlaması. Güzel kalem sıfat tamlaması. İki kitap sıfat tamlaması. Bak şuradaki aşkı hissedebiliyor musun Tonguç?
Hocam aşk ya. Gerçekten çok güzel bir aşk hocam.
Evet, o zaman nasıl sınavlar dediğimizde, nasıl kalem dediğimizde, kaç kitap dediğimizde, neredeki kitap dediğimizde, hangi kitap dediğimizde bu tarz soruları sorduğumuzda bunlar sıfat tamlamasını buluyor.
Of ne sorular ya.
O zaman sıfat deyince aklımıza sıfat, kalp, isim gelecek Tonguç. Ama bunlar sıfat tamlaması değil. Bunlar isim tamlaması. Ne sınavı? Türkçe sınavı. Kimin kalemi? Tonguç'un kalemi. Neyin kitabı?
I'nın ı'sı.
I'nın nesi? Neyin kitabı? Okulun kitabı. Bunlar Tonguç. Bunlar nedir? İsim tamlamasıdır. İsim tamlamalarıyla sıfat tamlamalarını karıştırmayacağız. Demek ki isim tamlamalarında ne, kimin, neyin soruları var. Sıfat tamlamalarında ise nasıl, hangi, kaç soruları var.
Bir de sıfatların yapısını da söyleyelim, bitirelim artık. Sıfatlar yapı bakımından üçe ayrılıyor. Basit sıfatlar mesela güzel ev. Türemiş sıfatlar mesela akıllı çocuk. Niye?
Neden hocam?
Akıllıdaki lı eki yapım eki. Bak burada akıldan akıllı çocuk yani.
Aa, akıldan geliyor.
Anlatabiliyor muyum?
Diğeri de güzden gelmiyor mu hocam? Güz.
Hayır, gelmiyor. Güzle alakası yok.
Aa.
Bileşik sıfatlarda mesela e, boş boğaz adam dediğimizde bu yine birleşik sıfat olmuş.
Boğazı ve boşu o tabii.
Birleştirmiş. Nasıl adam? Boş boğaz adam diyoruz.
Anladım hocam.
Mesela örneklerimize bakalım. Zeki bir öğrenci, zeki sıfat, bir sıfat, basit bir sıfat.
Basit bir sıfat. Basit hocam.
Akıldaki akıllıdaki lı <laughs> bu da bir türemiş sıfat oluyor.
<laughs>
Başka örnek
Açık göz, açık göz hocam, e, türe, birleşik bir sıfat.
birleşik sıfat. Mesela şunu söyle bakalım. Bunu bilirsen insan olduğunu anlayacağım Tonguç. Çalışkan bir öğrenci.
Çalışmaktan geliyor hocam. Çalmaktan geliyor pardon.
Hayır, saçmalama.
Ha pardon. <laughs> Çalışmaktan geliyor.
Çalmaktan çalış.
O yüzden türemiş sıfat hocam.
Çalış. Mükemmel. Türemiş bir sıfat olmuş.
Hani bilemezdim.
Harika bir. Peki buradakini bulursan gerçekten helal olsun hocam. Biraz zamana ihtiyacım var.
Ya sizin zaman...
Bu cümlede sıfat var mı Tonguç?
Hocam bence e, zaman nasıl zaman? Biraz zaman.
Peki bu biraz sözcüğü nasıl bir sıfat yapı bakımından?
E, hocam birden geliyor. Bir az olduğu için e, türemiş hocam.
Hayır. Bir ve az iki kelime olduğu için bileşik sıfat olmuş.
Oha!
Ya.
Şaka yapıyorsunuz.
Biraz bileşik oğlum, iki kelime. Bir ve az.
Oo!
Anlatabildim mi? Biraz bileşik sıfat.
Wow!
Şimdi kurallı bileşik sıfatlara da bakalım. Kurallı bileşik sıfatlar şöyle yapılıyor Tonguç. Sarı saç bir sıfat tamlaması değil mi?
Evet hocam.
Sarı saçın üzerine bir lı eki getiriyorsun. Saçlı adam, artık bu kurallı bileşik sıfat.
Sarı saçlı.
Niye biliyor musun? Burada adamın sarı olduğunu ya da saçlı olduğunu anlatmak istemiyorsun. Sarı saçlı olduğunu anlatmak istiyorsun. Dolayısıyla bu kurallı birleşik sıfat. Mesela burada da mavi göz bir sıfat tamlaması. Mavi ile gözün yerini değiştiriyorsun. Gözü mavi adam. Bu da yine kurallı bileşik sıfat. O zaman söyle bakalım bana. kırk yıllık dost. Biz seninle kırk yıllık dostuz Tonguç. Burada kırk yıllıktaki kırk yıllık sence bu birinci kuralla mı oluşmuş, ikinci kuralla mı oluşmuş?
Oo! İkinci, birinci kural hocam.
Mükemmel. Niye? kırk yıl bir sıfat tamlamasıymış.
kırk, kırk ek almamış.
Yani kırk yıl bir sıfat tamlamasıymış. Sonra kırk yıllık dost olmuş. L iki almış. Yani sıfat tamlamasına L iki almış. Peki şuna bakalım. Ee, kaydı mı?
Kaydı hocam.
Eksen kaydı. Saçı sarı kız.
Öküz. Hay pardon hocam.
<laughs> Adam da olur.
Sarı kız.
Ha.
Sarı kız.
Burada sence birinci kuralla mı oluşmuş, ikinci kuralla mı oluşmuş?
Hocam e, bu zor ama ilk ikinci kural çünkü hocam.
Bak sarı saçmış, saçı sarı olmuş. Yer değiştirmiş. Yani sıfat tamlamalarında sıfatla ismin yeri değişiyor.
Aa,
İsme iyelik eki geliyor ve ikinci kural oluşmuş oluyor.
ne kadar basitmiş aman Allah'ım.
Ödüllü sorumuzu yapalım. Her şey bir anda oldu. Bu cümledeki sıfatlar nelerdir? Bakalım bulabilecek misin? Tonguç, hangi yağmurda şemsiye açılmaz?
Video yağmuru hocam.
O zaman şemsiyeni kapatıyorsun ve ıslanıyorsun sırılsıklam bir şekilde. Bir önceki bir sonraki videomuza bakmayı unutma. Bu videoyu da like et Tonguç.
Teşekkür.